Merhaba, biz Zamiryo'dan Tuğberk, Emrecan ve ben toplandık işte Flappy Bird oynayacağız bugün sizlerle.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk.
Ya oğlum size şey neyse. İşte V S gibi bir şey, saçma bir iş yapacağız bugün. Artık anlamadım. En çok skoru kim yapacak?
Ya benden bahsediyorsun oğlum.
Onu belirleyeceğiz. İşte bu saçma saçma konuşuyor kendisi. Evet, başlayalım. Bu ekranları aynı ekrana koyacağım hepsini. Üçünü de.
Bekle, aynı anda başlayacağız bak.
Zaten.
Tamam, say geri sayımı.
üçten gerisi üç, iki, <laughs> bir. Başlayın. Elma diyecektim de neyse. Başlayın.
Oha, kasıyor.
Bakın arkadaşlar. Bunda profesyonel oyuncuyum ben. Ama şaka.
Hangi mal öldü?
Sen sus lan. Tuğberk ölmüştür.
Tabi tabi.
Bakın. Acaba mouse kayıyor mu anlamadım ki.
Aa, ben birinciyim lan ezikler.
Kaç yaptın şu an?
Şu an on sekiz.
Tuğberk sen?
on sekiz.
Vay lan ben dört la benim rekorum.
<laughs> Mal.
Ay altı, ben böyle kuşu var ya.
<laughs>
<laughs> Abi otuza doğru gidiyor.
Uçmuyor oğlum benim kuş. Kalitesiz oğlum benim kuş.
Allah belanı, otuzda yandım ya.
Götümü lan! Dörtte yandım ya.
Tuğberk kaç yaptın?
otuz üç, otuz dört.
Sıçıyor lan.
Lan var geçti lan beni.
Yalan la yalan.
Ah, otuz altıda yandım be.
Ben otuzda yandım.
Yalancıyı bu kuş siksin. Oğlum.
Arkadaşlar sesler karışıyor olabilir yani. O, o sorunu bir halledemedik, kusura bakmayın.
Yok lan, sizin oyununuzun sesi gelmiyor.
Ne?
Sizin oyununuzun sesi gelmiyor. Benimki geliyor. Benimki de hayvan gibi geliyor.
<laughs>
Ma o zaman ölme sen de. La oğlum ne güzel otuz yapmıştım, biri geçemiyorum şimdi. Neyse İbrahim, sonuncu olmak nasıl bir duygu?
Aynen.
Yani süper bir duygu. Ama oğlum ben videoda oynamıyorum lan.
La sanki biz video çekmiyoruz mal.
Ah, yandım ya.
Evet, rekora doğru gidiyorum, size kaç yaptım?
Kaç yaptın?
Altı. <laughs>
Ben de iki.
Sana yakışır oğlum.
Oo.
Arkadaşlar. Lan oğlum ben konuştuğum zaman ölüyorum lan.
<laughs> Mal. Aa, Allah. Oğlum ben mouse yanlışlıkla şu yandaki beyaz kısma bastım ya.
Aha. Kuş soktu buna kesin.
Allah'ım ya.
Emrecan kaç yaptın?
otuz yaptım, başka yapamadım.
Rekor otuz altı, şimdi yirmi yaptım.
Yemin et.
He.
Bak şu yan taraftaki beyaza bas, iki kere zıplıyor.
Ya oğlum.
Hadi canım.
Oğlum ben niye
Valla oyunun dışına bas.
<laughs>
<laughs>
akıllıyı görüyor musun?
Oğlum var ya, yemin ediyorum bana bir yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum, bir dakika.
Biz farklı şey yapıyoruz. Biz de ileri geri gidiyoruz.
Hadi.
İbrahim rekorun kaç?
Benim rekorum mu? Yani inşallah on üç olacak.
<laughs>
Ben yirmi bir yaptım bile. Ah yirmi üçte yandım ben.
Arkadaşlar normalde iyi oynuyorum da.
Aa on dört.
Yani videoda belli etmiyorum.
O şimdi ka ka kaçta yandıysanız söylemeyin de şimdi video çekersen, çekerken karışırsa rezil olmuyor.
Oğlum ben hep on ikide ölüyorum. Ölüyorum. Yaptım olacak lan. Hadi bismillah.
Aa, Allah'ım ya.
Aynen de öldük.
Kaçta öldün ama sen, o, o önemli.
Sen kaçta öldün?
on beş.
Ben de on dört.
<laughs> Mal.
Ah be.
Bak geçeceğim oğlum seni.
Arkadaşlar Tuğberk hack, hack açtı.
İbrahim.
Onun için fazla yapabilir.
Aynen beyler, Tuğberk videodan şu an çekiyor programı. Biz, biz oynuyoruz.
İbrahim.
Tuğberk videoyu çekiyor.
Söyle Tuğberk.
İbrahim.
La söyle.
otuz birde yandım lan.
<laughs>
<laughs> otuz birde.
Kaçta? otuz birde ve aa terbiyesiz.
Oyunlarda bile kendini belli ediyorsun.
Aa rekor aa, yirmi sekiz yirmi sekiz Allah'ım ya. Şey İbrahim fazla bağırma bak, ben hiç bağırmıyorum.
Ya.
Ya oğlum bir konuşturmayın beni ya.
Ha konuştun mu?
Ya oğlum ben sonuncu olarak bitirmem bu <laughs> videoyu.
Oğlum işte ben de ondan korkuyorum bir otuz. Tuğberk kaç yapmıştın?
otuz altı.
Ha, otuz altı, bir otuz yedi yapsam yeter ya.
Ben de bir otuz sekiz yapsam yetecek de.
Oğlum sabahtan beri yirmi yapıyorum ya.
Oğlum ben videodan önce elli dokuz yaptım la.
Ya git bak orada best yazıyor, rezil etme kendini.
He, yazıyor mu? Ya.
Ah yandım.
Oğlum benim kuşun tek kanadı yok la, uçamıyor fazla.
Kanadımı kırdılar, uçamadım.
Ya.
Ya o bir de yandım ya.
<laughs>
Oğlum Tuğberk de işi biliyor var ya. Bizi konuşturuyor. Kendisi konsantre oluyor.
Tamam ben konuşmayacağım artık.
Aynen ben de konuşmayacağım.
Tamam ben konuşurum ya. Sorun değil.
Tuğberk nasılsın?
İyiyim Kardo, sen nasılsın?
İyiyim, kaçtasın?
Vallahi şu an yeni başladım.
Lan yirmi beşte öldüm ya.
Za za.
Kaç?
yirmi beş.
Allah'ım Allah'ım. İbrahim tam otuz, otuz beşte öldüm.
Sorduk mu?
Şaka yaptım zaten.
O değil de videoyu beş dakika yapacağız demedik mi?
Harbiden ha.
Ya bekle sekiz dakika olsun ben şu, de, bak sen sonuncu oluyor bak söyleyeyim hemen bitirme bence.
Doğru doğru uzatalım bence.
Allah bir de yandım.
Mal.
Hadi herkes son oynayışını yapsın.
Oğlum durun ben geçmem lazım size.
<laughs> Şerefsiz şimdi geçseydi üç dakikada bitirirdi hemen.
E, tabii <laughs> bitirecektim lan.
<laughs> Ben diyorum bu niye bitirmiyor, yedi dakika olmuş.
on dakika yapalım, düz on dakika.
Oğlum ama benimki biraz kasıyor ya.
İbrahim kasma var mı?
Hayır.
Yemin ederim ama ben şeyden çekiyorum, Fraps'tan çekmiyorum.
Ben de Fraps'tan çekmiyorum. Fraps'tan almıyor ki. Alsa süper olurdu.
Ya acele ediyorum ya. <laughs>
Ya yirmi altı rekorları bir söyleyin la.
otuz iki.
otuz altı.
Ebeyinizin var ya, çok severim ebe.
Ya ya Tuğberk benim video... Aa, pardon ben otuz iki yapmadım. Tuğberk ben kaç yapmıştım?
Zekalı Tuğberk nereden bilsin?
La, aynı anda yapmıştık ya, ben kaç yapmıştım lan?
Oğlum öldüğünde göstermiyor mu? Best diye.
Ya oğlum ben sıfır yaptım.
Best yazıyor bak öldüğünde.
Biliyorum ben ama videodan önce rekor kırmıştım zaten.
Ya bir yürü git.
Bak şu an rekor otuz iki yazıyor ama.
Hep de öyle oluyor, rekor kırıyorsun zaten.
Hep altıda ölüyorum. Niye altı hocam?
Ya ben de hep on ikide ölüyorum ya. Allah belanı ya.
<laughs>
Aa,
Sıfır yaptım.
Aa, kırk ikide öldüm.
Kaçta?
kırk ikide.
kırk iki mi?
Evet.
Oğlum bak sorun yapma beni, küserim valla.
Kur'an çarpsın. Arkadaşlar bu oyun
Hayır bitirme videoyu, hayır.
bitirmeyeceğim. Çok kolay bir oyun arkadaşlar. Yani
Ya oğlum bak nasıl kırk iki yaptın, sonuncu hocam vallahi küserim bak.
Tuğberk, videodan önce ne dedim ben sana? Ben birinci, sen ikinci, Emrecan üçüncü olacak demedim mi?
Ya ben mesela üç dakikada bitireceğim demiştin ama.
Bak bak, neyse on dakika oldu. Bitirelim videoyu burada.
Hayır hayır bir kere daha oynayayım bir dakika.
Arkadaşlar best
Hayır beyler bitmedi bitmedi bir dakika.
Arkadaşlar onu dinlemeyin. Best Best kırk
Hayır hayır. Hile yapıyor vallahi hile yapıyor bir dakika.
İbrahim söyle.
Best kırk iki arkadaşlar, gördünüz.
Hayır ya beyler o onu önceden ya bana ne oğlum, bana ne, bekle.
Arkadaşlar Best otuz altı ikinciyim şu an.
Benim best kırk iki. Emrecan.
Geçemiyorum bir dakika.
Emrecan mızıtma bari. Düzgünce söyle skorunu, bitirelim videoyu hadi. Aç o best yerini aç. Öl, best'i aç.
Neyi açayım? Tamam.
Öl öl.
O bir dakika ölüyorum bekle, son kez daha oynayayım.
Öl lan öl.
Aa bekle otuzdayım şu an. Aha ikide öldüm ya, tamam öldüm.
Tamam. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Oğlum bana ne ya? <laughs>
Ben birinci, Tuğberk ikinci, diğer malı saymama gerek yok. Üçüncü oldu.
Ay benim adım Tuğberk beyler.
Hadi lan.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Abone olmayı ve Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın.